Gençler ve çocuklar için DahaÇokKadıköy. Kadıköylülük kültürünü yeni nesillere aktaracak, daha da ileriye taşımalarını sağlayacağız. Çocuklarımızı kitaplarla ve cumhuriyet değerleriyle buluşturacağız. Tüm çocukların oyun hakkına sahip çıkacağız. Mevcut parkları geliştireceğiz. Her mahalleye kreş ve gündüz bakım evi açacağız. Öğrenciler için modern yurtlar yapacağız. Öğrenimi destekleyici yeni etüt merkezleri oluşturacağız. Apartmanları organize ederek öğrencilere burs sağlayacağız. Açacağımız spor merkezlerinde olimpiyatlara sporcu yetiştireceğiz. E-spora destek olarak gençlere profesyonelliğin yolunu açacağız. Yeni nesillerin Kadıköy'ü için Şerdil Dara Odabaşı.